Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Merhabalar, sağ
Bu karda kışta
Birkaç haftadır
olun siz.
nasıl geldin? Nasıl geldin?
görüşemiyorduk ama
Evet, evet, evet.
Nasıl geldin bu karda kışta vallahi?
baktım böyle çok güzel bir program var. Biz de bu programda tanıtımımızla burada olmalıyız diye düşündük.
Helal olsun, helal olsun, helal olsun.
Evet, çok teşekkür
Hoş
Geldik.
ederiz.
geldiniz, hoş geldiniz.
Bizler de çok mutlu
Hocam, Necmi
Bu arada
olduk, sağ olun.
hocam sizi de... Vallahi.
Kartal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden Genel Cerrah Sayın Necmi Bey'e de hoş geldiniz diyoruz. İster nasıl canınız oturabilirsiniz, gelebilirsiniz.
Siz tanıtımınızı yapın. Ben size Fransız kalırım ya.
Peki, <laughs> peki hocam.
Tamam.
Buyur hocam, söz sende.
Evet, Tarık Tüfekçi ve Bizim Gönül'ün hazırlayıp sunmuş olduğu bu keyifli, eğlenceli programda ben de Erdem Gençtürk şu anda ekran karşısında, şu anda bu programı, tanıtımımızı da aynı şekilde seyreden herkese iyi eğlenceler, keyifli dakikalar dileyerek tanıtımımıza başlıyoruz.
Evet.
Bugün bu programda yine şifa dağıtmaya geldik.
Evet.
Eyvallah.
Şifamızın adı da mukaddes değerli seyirciler. Şimdi ben zaman zaman söylediğim bir şey var. Bu şifalı ürünlerle ilgili olarak. Değerli seyirciler, tarihin derinliklerine doğru şöyle bir araştırma yaptığınız zaman göreceksiniz ki çok eski yıllarda, çok eski yüzyıllarda bile insanlar rahatsızlandıklarında, o zamanlar böyle şimdiki gibi teknoloji de yoktu.
Evet.
Her defasında o yüzyıllar öncesine bakıldığında, evet bakıldığında değerli seyirciler görülecek ki pek çok rahatsızlığın şifası hep doğadaki bitkilerde aranıyordu.
Yani koca karı ilacı falan derler ya, değil mi hocam? Aynen.
Evet.
Yani doğadaki o şifalı bitkiler o kadar önemli ki yüzyıllar öncesinde de vardı. 2013'teyiz. Günümüzde de yine pek çok rahatsızlığın dermanı olarak doğadaki şifalı bitkilerden faydalanıyoruz değerli seyirciler.
Evet.
Şimdi doğadaki şifalı bitkiler çok önemli. Burada hemen şunu da belirtelim. Allah öncelikle herkese şifa versin. Kimse
Amin.
Amin, amin.
hastalanmasın, rahatsızlanmasın diyoruz. <clears throat> Ancak maalesef sağlık bir kere çok önemli.
Evet.
İnsan sağlıklı olmak için her şeyi yapar. Hani iyi bir sağlığa kavuşmak için.
Tabii. En önemli şey.
Ancak sağlık elden gittiğinde tacını, tahtını, saraylarını, şanını, şöhretini, parasını, pulunu, her şeyini unutur insan.
En önemli şey. Evet. Hiçbir şey boş. Evet.
Onun için ve böyle durumlarda da çeşitli yollara başvururuz değerli seyirciler. İşte onu söyledim. Pek çok rahatsızlığı olan insanlarımız var. Allah acil şifalar versin.
Amin.
Allah insanlara pek çok rahatsızlık vermiştir. Ancak bunun da dermanını doğadaki pek çok şifalı bitkide de sunmuştur.
Evet.
Önemli olan bu bitkileri bilen, tanıyan, ehil
Aynen.
Evet.
ellerde, hijyenik bir şekilde bu bitkilerin toplanması, hazırlanması işte ve böyle güzel ürünler halinde siz değerli seyircilere sunabilmek çok önemli.
Doğru.
İşte bunu da yapan Derman Ali Baba değerli seyirciler.
Ali baba.
Safranbolu'da yaşıyor. Ailesiyle aromatik ve tıbbi bilimler mezunu torunu ailesi çalışanlarıyla birlikte gecesini gündüzüne katarak değerli seyirciler, alın teri akıtarak bu kremi üretiyor.
%100 bitki yağından yapılma bir kremdir. Onu da altını çiziyorum.
Evet.
%100 bitki yağından yapılmadır. %100 natüreldir. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı onaylıdır.
Evet.
Üzerinde de yazıyor şu anda 2016 yılına kadar da son kullanma tarihi vardır.
Yazıyor, evet. Üzerinde de yazıyor. Doğru.
Bunlar çok önemli. Sadece ve sadece Vizyon Türk'te vardır. Bizim kanalımızın prestij ürünüdür.
Evet, başka hiçbir kanalda görmüyoruz hocam.
Bulamazsınız. Onun için ben hani bizim kanalımızın prestij ürünü derken öyle laf olsun diye gerçekten
Doğru. Hı.
Evet, gerçekten öyle.
söylemiyorum. Altını çizerek söylüyorum. Çünkü değerli seyirciler bakın. Prestij kelimesi öyle basit bir kelime değil. Herkes bir şey sattığında para kazanmak ister. Hepimizin düşüncesi, hayat felsefesi, prensibi belki budur iş hayatında.
Evet.
Ancak değerli seyirciler, bu üründe inanın ki hem kanal olarak hem de Derman Ali Baba. Biz bundan parayı kazanalım, köşeyi dönelim gibi bir düşüncesi gerçekten yok. Burada amaç olmaz.
Olsa zaten bu fiyat olmaz.
Burada amaç bu şifalı bitki olan, şifalı %100 bitki yağı kremi olan mukaddeste amaç sadece maliyeti çıkarmak.
Evet. Evet.
Onun dışında prestij kelimesine layık olabilmek adına
Hocam biraz da kazansın canım. Niye kazanmasın? Biraz kazanacaksın abi.
işte bu üründe kazanıyoruz, başka ürünlerde kazanıyoruz. Ancak bunda tabii ki burada şimdi Tarık Bey bu şunu da söyleyeyim.
Kazanmadan yerine koyamazsın. Kazanacaksın biraz.
Bizde mukaddes yok, başka ürünler de var. Onlar da belki biraz daha fazla para kazanıyor olsak da bu üründe amaç prestij kelimesine layık olmak.
Evet.
Şimdi bakın değerli seyirciler, bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kas ağrısı tabir ettiğimiz
Eyvallah.
Evet.
rahatsızlık, kireçlenme, sırt ağrısı, bacak ağrısı gibi sorunlarınız varsa işte burada duran %100 bitki yağı kremi olan mukaddes akşamları yatmadan önce düzenli kullandığınızda bu sorunlarınızı kökten çözüyor.
Evet.
Bir kere bunu söyleyeyim.
Süper.
Sadece bizim kanalımızda var. Başka yerdeki muadillerinden, taklitlerinden sakının diyoruz.
Evet.
Özellikle de altını çiziyoruz. Sadece bizde var. İhtiyatlı bir şekilde kullanmak çok önemli. Nasıl kullanacaksınız? Üzerinde yazıyor ama onu da şöyle bir hatırlatmak istiyorum. Değerli seyirciler, rahatsızlık olan bölge vücudunuzun neresindeyse sabunlu bir suyla yıkayacaksınız. Veya sabunlu ılık bir bezle sileceksiniz.
Üstünde yazıyor zaten. Evet.
Sonrasında kremden bir parça süreceksiniz. 5 ila 15 dakika bekleyeceksiniz ama beklemeden önce örselemeden değerli seyirciler kibarca şöyle masaj yapıp yedire yedire deriye nüfus ettireceksiniz.
Evet.
%100 bitki yağı kremimizi. Sonrasında 5 ila 15 dakika bekledikten sonra ikinci kez bir daha tatbik edip az bir şekilde yine masaj yapacaksınız. Temiz bir bezle, havlu yardımıyla yünlü bir bezle orayı sıcak tutacak, temiz tutacak bir şekilde saracaksınız. Allah rahatlık versin.
Yatacaksın aşağıya, değil mi?
Tabii akşamları yatmadan önce gün geçtikçe faydasını göreceksiniz ama değerli seyirciler, ihtiyat çok önemli dedim ya. Bir kere iki kere kullanayım, iyi geldiğini göreyim, ondan sonra kenara kaldırayım demeyin.
Tabii.
Devamlı kullanmak çok önemli.
Tabii.
Şimdi bakın konuşuyoruz ama ben hani hep diyorum ya, bir çağrıda bulunuyorum. Seyircilerimiz geliyorlar, bizlerle tanışıyorlar. Bu kremi bizden dinliyorlar kantinimizde. Alalım mı almayalım mı özel de soruyorlar, cevap veriyoruz. Alın, kullanın, her zaman da gelin anlatın diye hep bir çağrıda bulunuyorum. Beni bilenler bilir. İşte bu çağrımıza kulak veren bir seyircimiz burada.
Öyle mi?
Orhan Kepçe, yanlış hatırlamıyorsam. Kendisini bir alkışlarınızla davet edelim buraya.
Hadi bakalım.
Mikrofon var herhalde.
Orhan Bey hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Mikrofonu.
Hoş geldiniz.
Mikrofonumuz var.
Hoş geldin.
Gel.
Merhaba, hoş geldiniz. Geçmiş
Buyurun şöyle
Gelin şöyle aramıza
olsun bu
al.
alalım.
arada.
Ses.
Evet.
Arkadaşlar evet mikrofonumuz var.
Heh.
Evet.
Çok yakın konuşacaksınız.
Hoş geldiniz Orhan Bey.
Yani yakın. Şöyle değil.
Arkadaşlar gerçekten bu krem çok değerli bir kremmiş.
Heh. Hemen başlayalım.
Benim arkadaşım onu aldı. Kendisi rahatsızdı. Boyun fıtığı falan vardı belinde. Her tarafında fıtık vardı. Ondan dolayı bu ilacı kullandı. Gerçekten arkadaşıma çok güzel gelmiş. Ben de buraya çıktım, bunu gerçekten hani güzel bir ilaç olduğunu şey yaptım ama bu akşam Allah izin verirse ben de alacağım bir tane. Ben de aynı boyun fıtığı falan var bende. Ben de kullanacağım bu ilacı. Herkese tavsiye ederim bu ilacı.
Şimdi Orhan Bey, sizin arkadaşınız bel fıtığıydı değil mi?
Evet.
Ve bayağıdır bu rahatsızlıkla pençeleşiyordu.
Doğrudur.
Bizim tanıtımlarımızı seyretti. Şu mukaddes kremi bir de ben deneyeyim dedi.
Evet.
Doğru mudur?
Evet.
Doğrudur efendim.
Aldı, bir hafta mı kullandı? Ne kadar oldu?
Bir hafta kullandı. Şu anda durumu çok güzel.
Evet.
Bravo.
Sizi ben öncesinden tanıyor muyum?
Ama onu bitirmesi gerekiyor değil mi hocam?
Yok, tanımıyorsunuz efendim.
İlk defa tanıştık bugün.
Evet. Evet.
Ve anlatacağım dediniz. Gelip anlattınız.
Evet, doğrudur.
Bizde kurgu plan yok öncesinde.
Doğrudur.
Zaten şu çok önemli. Yani eğer bu kremi alanlar memnun oluyorlarsa bu çok önemli zaten. Ben hiç şu ana kadar Tarık hiç duymadım ben şu ana kadar.
Hocam bir şey soracağım. Hiç ya ben kullandım da bundan memnun kalmadım diyen oldu mu?
Hiç, ben hiç duymadım.
Bakın değerli seyirciler. Ben her zaman şunu söylerim. Doğruluk iyi bir namın en vefalı dostuysa madem, ben doğrucu, dobra ve dürüst bir insan olduğumu, kamera arkasında neysem kamera önünde de aynı olduğumu buradaki seyircilerimiz de bilir, beni
Evet.
Evet.
tanıyanlar da bilir. Yaklaşık 19-20 yıldır da bu camianın içindeyim.
Evet. Evet.
Hiç bende yalan yoktur. Demedim mi ben size, eğer faydasını görmediyseniz bile hiç çekinmeden anlatabilirsiniz dedim mi demedim mi?
Evet, doğrudur.
Siz ne dediniz?
Ben faydasını gördü arkadaşım. Ben çok mutluyum. Şu anda da ben de alacağım, ben de kullanacağım bu akşam.
Bu akşam siz de alacaksınız.
Evet.
Bunun o zaman fiyatını hemen...
Evet, aynen. Aynen.
Değerli seyirciler, 0216 490 çift 090 0216 490 çift 090'ı arıyorsunuz.
Evet. Evet. 490 090.
Kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil 69 TL'ye kapınızda olacak.
Evet.
Bu akşam 250 adet var elimizde. 250 adetten bir tanesi de sizin olsun istiyorsanız 0216 490 çift 090 her şey dahil kargo, kurye, KDV, ÖTV 69 TL. Orhan Bey, söylediğimiz, unuttuğumuz bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim herkese.
Biz sana teşekkür
Ben de size çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
ediyoruz. Sağ ol.
Alalım şöyle.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Geçmiş olsun.
Gel mikrofonu alayım.
Çok sağ olun.
Sağ ol. Çok teşekkürler.
Değerli seyirciler, seyircimiz Orhan Bey bana geldi.
Ayağına sağlık. Evet.
Ben hep kantindeyim diyorum ya. Hakikaten de öyle oluyor. Konuştuk, sohbet ettik. Dedim ki Orhan Bey öyle dedim. Biz bize konuşmak yok.
Evet.
Ekran karşısında yüz binlere, milyonlara bunu söylemenizi istiyorum dedim.
Aynen, aynen. İyi yaptın.
Ve hemen bugün biraz önce konuştuk. Hemen de yayına aldık kendisini.
Evet. Evet.
O zaman telefon numaralarımızı bir kere daha tekrar edelim hocam.
Evet, değerli seyirciler söyleyelim. Değerli seyirciler, deha satışa çıkarılmış bir ürünün üzerindeki markadır. Bu ürünün de üzerindeki marka mukaddesse bu bir dehadır. Bel fıtığından, boyun fıtığından, eklem yeri problemi, kas ağrısı tabir ettiğimiz rahatsızlık, kireçlenme sorununuz, sıkıntınız varsa 0216 490 çift 090'ı arıyorsunuz.
Evet. Çift 090.
69 TL'ye siparişinizi veriyorsunuz ve kullanmaya başlıyorsunuz.
Kargo dahil.
Her şey kargo, kurye, KDV, her şey dahil 69
Her şey dahil.
Evet.
TL. Değerli seyirciler, gününü Faydalı bir şekilde geçirmiş olan bir insan için asıl mutluluk akşam vaktinde gelir.
Doğru.
Şu anda biz de akşam saatlerindeyiz. Geceye doğru gidiyoruz. Eğer gerçekten böyle rahatsızlıklarınız, sıkıntılarınız varsa bize inanın. Biz Vizyon Türk olarak sizlere tanıtmış olduğumuz ürünlerin her zaman arkasında duruyoruz ve ürünlerimize %100 güveniyoruz. Şu ana kadar %1 dahi de şikayet almadık.
Ben bir şey soracağım.
Buyurun Gönül Hanım.
Sözünüzü kesiyorum, çok özür dileyerek.
Ne demek, estağfurullah.
Şimdi bunun bir kutusu yeterli mi ağrının gitmesi için?
Şimdi onu da söyleyelim.
Onu da söyleyelim, herkes bilsin.
Normalde bir kutu büyük ihtimalle rahatsızlığınıza iyi gelecektir.
Evet.
Ama 69 TL zam da şu ana kadar gelmedi ama her an bir zam gelme ihtimali var.
Evet.
Hani bir kutuyu kullanın ama elinizin altında bence ne olur ne olmaz ileriye dönük,
Aman aman. Bir tane daha olsun. Anladım.
Stokta bulunsun.
tabii geleceğe yatırım yapmak adına bir tane daha almalarında fayda var.
Bir tane daha olsun diyorsun. Zaten şu çok önemli <clears throat> sevgili dostlar. Kullanma tarihi de, en son kullanma tarihi de 2016.
Üzerinde yazıyor zaten.
Üzerine söyledim onu da.
4 sene boyunca alın dursun kenarda. Yani Allah korusun.
Peki hocam çok teşekkür ediyoruz sana.
250 adet sizleri bekliyor.
Evet.
Şimdiden bu tip rahatsızlıklar olanlar varsa bir kere daha acil şifalar diliyorum ve iyi eğlenceler dileklerimi de sunduktan sonra size de çok teşekkür ediyorum Gönül Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hocam çok teşekkür ederiz.
İyi programlar, sağ olun.
Ayağına sağlık. Sağ ol. Çok sağ olun, var olun.
Size de iyi programlar. İyi akşamlar efendim, hoşça kalın.
Çok teşekkür ediyorum.